Dik ama gergin olmayacak şekilde otur. Başının tepesinden nazikçe bir iple yukarı doğru çekildiğini hayal et. Gövden uzun, kaburgalarının arası genişliyor her nefes aldığında. Şimdi gözlerini kapat. Ağzın zaten kapalı. Burnundan nefes alıp ver. Dilin üst damağının tabanına yerleşsin. Ellerini ve ayaklarını serbest bırak. Ayaklarının ucundan başının tepe noktasına kadar tüm vücudunda gergin olan yerleri hisset, rahatlat ve gevşet. Tüm vücudunu sanki dışarıdan bir gözle bakar gibi tara. Ayak parmaklarından başla. Parmaklarını hisset. Biraz yukarı, bacaklarının alt kısmı, baldırların. Şimdi dikkatini kalçana getir. Biraz yukarıda göbeğin, göğüs kafesin, kalbin, omuzların. Omuzlarını kaldır ve bırak. Boynunu hisset. Şimdi yüzünü buruştur ve tekrar eski haline getir. Çeneni, dudaklarını, burnunu, gözlerini, alnını, kafanı oturduğun yerde rahatladığını hisset. Bedenin rahatladıkça nefes alışverişlerin de kendiliğinden rahatlayacak, sakinleyecek. Şimdi farkındalığını alıp verdiğin nefesine yönlendir. Nefesi burnunun ucunda, boğazının arkasında, göğsünde ya da karnında hissedebilirsin. Sadece farkındalıkla bak. Şimdi aldığın nefesi küçültmeye başlayabilirsin. Yani almak istediğinden daha küçük, kısa, sessiz bir nefes al ve rahat bir şekilde ver. Küçük, kısa, sessiz bir nefes daha al ve rahatça ver. Nefesi aldığın sürenin bir buçuk kat fazla süresinde ver. Nefesi alırken sanki burnunun içindeki kıllar kıpırdamayacakmış kadar sakin nefes almaya çalış. Amacımız sürdürebileceğin bir hava açlığı oluşturmak.
Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde bir buçuk katı uzunlukta ver. Nefesi küçültmekte zorlanırsan bedenine tekrar dön ve rahatlat. Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde gönder. Aldığın havanın miktarını azaltmakla solunum yollarını, kan damarlarını genişletiyorsun. Hücrelerine, organlarına olan kan akışını iyileştiriyorsun. Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde ver gitsin. Amacımız sürdürebileceğin bir hava açlığı yaratmak. Ve bu açlık süresini kalabildiğin sürece uzatmak. Düşünceler araya girdiğinde, ki her zaman gelirler, nefesini hissetmeye ve küçültmeye, azaltmaya geri dön. Tekrar küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde gönder. Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde gönder. Aldığın havanın miktarını azaltarak solunum yollarını, kan damarlarını genişlettiğini unutma. Küçük, sessiz, sakin, sanki almıyormuş gibi bir nefes al. Rahat bir şekilde gönder. Nefesini küçültmekte zorlanırsan tekrar bedenine dön ve rahatlat. Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde ver. Tekrar. Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde gönder. Küçük, sessiz, sakin bir nefes al. Rahat bir şekilde gönder. Egzersiz bitti. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin.